Ne oldu Mestan?
Abi kusura bakma, rahatsız ediyorum. Marinadaki adamımız aradı. Cemil dönmüş abi, teknesindeymiş şu an. Ne yapalım?
Yarın sabah hallederiz. Telaşa mahal yok.
Peki abi, tamam. İyi akşamlar.
Evet. Yeni döndüm. Yarın öğleden sonra şirkette bir toplantı yaparız.
Neredesin Cemil?
Şimdi kapatmam lazım. Bir randevum var.
Alttan aldım yeteri kadar. Artık herkes ederi kadar. Çık dışarı Cemil. Nereye lan şerefsiz?
Fırat.
Sana bulaşmayayım diye beni tutan, elime silah almayayım diye uğraşan tek insanı. Anamı öldürdün lan.
Hayır Fırat. Anneni ben öldürmedim.
Şehadet getir.
Fırat, ne dediğinden haberim bile yok.
Şehadet getir dedim lan!
Fırat, bir aydır yurt dışındaydım ben. Annenin öldüğünü internette okudum. Başka bilgim yok.
Arabanın frenleriyle oynamışsın. Demek hedef bendim ha?
Fırat, senin gözünde her şey olabilirim. Ama ben senin kullandığın arabayı karıştıracak kadar aptal biri değilim. Eğer bunu ben yapmış olsaydım şu an karşımda konuşuyor olmazdın.
Tamam. Tamam, tamam, çek tetiği. Çek. Ama annenin gerçek katili sokaklarda geziyor olacak Fırat. Gerçek denileni sorgulamak varken sana sunulana inanmak aptallıktan başka bir şey değil. Sen aptal biri değilsin. Yapma Fırat. Yapma.
Dua et başka biri çıksın. Yoksa bir dahaki sefere karşımda Azrail diz çökse bile seni affetmem Cemil. Seni affetmem.
Hoşça kal Fırat. Hoşça kal.
Anam, güzel anam benim. Affet beni. Bugün katilini öldürecektim. Ama yapamadım. Bir şüphe düştü içime. Ya o değilse? Dokunamadım tetiğe. Çünkü hakkı, adaleti sen öğrettin bana. Onun yaptığına emin olunca cezasını mutlaka vereceğim. Adamı öldürdün lan.
Yapma Fırat. Ben öldürmedim annemi.
Şehadet getir.
Fırat ne dediğinden haberim bile yok.
Şehadet getir dedim lan!
Fırat bak, ben bir aydır yurt dışındaydım. Annenin öldüğünü bile internette okudum.
Arabanın frenleriyle oynanmış. Demek hedef bendim ha.
Şimdi tamamen avucumun içindesin Fırat. Ama senin kullandığın arabayı bilmeyecek kadar amatör değilim. Eğer bunu ben yapsaydım şu anda karşında konuşuyor olmazdım. Tamam. Tamam, sıkmış.